Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne ben gidiyorum, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bugün havuz videosu çekiyoruz arkadaşlar. Balkonda havuzumuzu kurduk. Şimdi girdik.
Anne buz gibiydi. Anne yalnız şekerleri çıkartalım mı silahımızı?
Yavaş. Tamam, önce şekerleri yiyin. Otur Ayşegül.
Aa.
Önce aç şekerlerinizi. Açın bakalım.
İyi mi? İyi mi anne?
Şeker yemek istiyor musun Ayşegül?
Hayır.
Yemeyecek misin?
Ben yemek istemiyorum de koy.
Anne benim.
Tamam ver.
Ben de yemek istemiyorum.
Tamam ver.
Getir sana su doldurayım.
Şekerler arkadaşlar şöyle bir köşeye indirin. Sonra yerler. Bak havuzu hadi doldur bakalım. Ver bunu. Nerede? Silahın nerede?
Burada su dolduruyorum anne.
O hortumdan akan sudan doldur.
Ve çekil. Anne benimkini tutabilir miyim? Ver bakayım.
Yavaş oğlum.
Belki açılmış zaten.
Su tabancasıyla. Öyle yapma.
<laughs> Arkadaşlar çok iğrençli. Çok iğrençli arkadaşlarım.
Al.
Ar arkadaşlarım bana da doldurur musun elinizi? E, tabii doldururum.
Evet. <laughs> Ayşegül'e su sıkıyorum.
Ama kendime
Sen de. Hadi doldur. Su tabancasıyla oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Çok eğlenceli. Eğlenceli. Evlat kırılmış o.
Tamam anne.
Şaka. Şey çıkmış.
Hadi bakalım. Doldurdun mu?
<laughs>
Hadi onu doldurunca artık suyu kapatabiliriz. Aşağıya sıkma oğlum.
Anne daha benimki de olmadı.
Yavaş oğlum. Doldu doldu.
Doldu.
Kapatalım suyu.
Dur tam dolmadı benimki anne.
Hadi bak, bana sıkma, telefonuma gelir.
Hayır.
Yapmayın öyle. Bak kapatırım. Suyu dökerim.
Anne gözüme sıkıyorlar.
Gözüne sıkma, vücuduna sık. Hadi su savaşı yapıyoruz. Su savaşı. Hop. Ha. Bana sıkma. Bana sıkma. Mehmet Yaşar.
Ya.
Ağzına sıkma. Mehmet Yaşar. Telefonuma geliyor oğlum.
Yıkayalım.
Anne Ayşegül'ü de suya koyalım.
Tamam, girmek istiyor musun? Gel. Yavaş yavaş. Kaldır bir bacağını. Otur. Kulağına sıkma. Kulağınız ağrır.
Arkadaşlar, ben bir ara ağlamıştım.
Efendim söyle. Evet.
Çok eskiden ama küçüktüm.
Daha o zaman elli dört yaşındaydım.
Evet. Ben şey olmuştu.
Sıkma.
Anne yaptı.
İçeriye giriyor.
Gitti.
Mehmet Yaşar.
Anne.
Sen bana sıkar.
Anne. Anne kulağıma geliyor ya.
Anne kulağıma geliyor.
Bağırma oğlum. Al silahını.
Anne ben burada yatarım.
Yatma.
Bilmişim.
Anne su bitti.
İçinde var da var. Mehmet Yaşar alayım mı o silahı?
Ay annem muhteşem.
Suyum bitti. Suyum bitti.
Sen bitsin yeter bu kadar. Bu kadar su savaşı yeterli.
Yetmez. Yetmez yetmez.
Ver.
Sıkarım sana.
Sıkma.
Ben doldurayım kendim arkadaşlar geleyim.
Hayır.
Anne sana sıkarım bana.
Anne sana yüz.
Telefonuma geliyor bak ben kamerayı çekiyorum.
Anne bak yüzeceğim.
Arkadaşlar ben ilk de çektiğimizde havuz videosu yine çıkmıyor çekmiştik. O zaman ben daha yüzmeyi bilmiyordum ama artık biliyorum.
Evet.
Hayır anne hayır.
Aa, arkadaşlar çok eğlenceli.
Al buna da doldur bari.
Anne Ayşegül'ün.
Çok mu eğlenceli?
Evet.
Hayır bana sıkma diyorum.
Yerimde yapmakla.
Yüzlerinize sıkmayın, vücudunuza sıkın.
Uzanıyorum havuzun içinde yaramıyorum. Hadi bu ben.
Ay anne ben Ben burada yatarım.
Ay ben burada yatacağım.
Yapma, yapmayın hadi.
Dünyaya sıkıyorum. Anne çiçekleri sulayacağım.
Çiçekleri suluyoruz. Çiçekleri suluyoruz. Gel ben
Yapma oğlum, yapma.
Boğuluyordum yüzünü.
Ya. Köpek götürdüm.
Anne bu boş boşuna mı açıyor?
Emre havuzun içine.
Sırf sana bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, daha önce de böyle bir havuz videosu çekmiştik. Bak. Ver bak. Emine verir misin? Al sana.
Sağlıklı kalalım.
Üstümü ıslattın hep. Üstümü ıslattı bak.
Anne benim kulağıma sıkıyorlar.
Daha önce de arkadaşlar böyle bir havuz videosu çekmiştik. Bu da ikinci havuz videomuz oldu. Bu sefer arkadaşlar su, taban, su tabancasıyla oynayarak, su savaşı yaparak havuz videosu çektik.
Ya yapmayın bana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Anne biraz oynayabilir miyim?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Biraz oynayabilir.